Al bakalım bal kızım.
Hı. Prensesimin ağzına layık bir tabak hazırladım.
Teşekkürler meleğim.
Afiyet olsun. Muah! Sinirlerim çok bozuktu. Tutamadım kendimi.
Neva, bak sende bir haller var. Tamam bebeğim, anlıyorum. Anne kız çok zor dönemler geçirdiniz. Ama artık hayale bağırmak nedir ya? Ayrıca ben o Alp Bey'in sana bakışlarını, seninle ilgilenmesini de fark etmedim değil, haberin olsun.
Aa Yağmur. Yani bir de sen başlama, mutfaktakiler yetiyor bana zaten. Alp Bey'in ne ilgisi olacak?
Orasını ben bilmem Neva. Ama bu adamın sana karşı özel bir ilgisi var. Evet, hiç anlamıyorum falan deme. Şuraya bir bak. Seni merak ediyor. Odanı dayayıp döşüyor.
Nasıl? Bu eşyaları Alp Bey mi aldı?
Ya. Bana bak. Yoksa sizin aranızda benim bilmediğim bir şey mi var?
Ya Yağmur yani ne olacak aramızda Allah aşkına? Alp Bey benim patronum biliyorsun. Bana yardım etmesinin sebebi kızım. Ne olacak aramızda? Hayret bir şey. Bana bak.
Hı.
Sen bunları niye soruyorsun? Yoksa Berk Bey'le bir ilgisi mi var?
Kız, ay inanmıyorum sana. Resmen zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkmak diye buna derler. Berk'le ne alakası var?
Bilmem Yağmur yani Berk Bey ne zaman Berk oldu? Sen söyle. <laughs>
<laughs> Ay, resmen Yavuz hırsız ev sahibine hakikaten bastırırmış Neva. Yok öyle bir şey. Ne alakası var? Yok.
Bir şey yok yani aramızda.
Yok.
Hadi bakalım.